Selamlar. Stardew serisinin ilk bölümüne hoş geldiniz. Bu seride amacım oyun başarımlarının yüzde yüzünü tamamlamak olacak. Ama emin olun ben de ne yaptığımı pek bilmiyorum. Öylece oynuyorum. Her neyse. Bu videolar Kick üzerinden yaptığım yayınların birer özeti gibi olacaktır. Yaşadığım maceraya tanık olmak ve oynarken benimle sohbet etmek isterseniz Kick yayınlarıma gelebilirsiniz. Linki açıklamalarda. Ve hepimizin bildiği o başlangıç ekranı. Farm tipi olarak Meadowland Farm seçiyorum. Ve uzun uzun düşündükten sonra karakterimin adını Zeynel abi yapacağım. Zeynel abi hatırladım ben. Zamanında İskenderun'da bana kendi internet kafesinde sonsuz saat e, bilgisayar araştıran Zeynel abi. Zeynel abi gerçek hayattaki tipine göre tasarlıyorum ve şimdi tam olarak başlıyoruz. Oyunun başlangıcındaki eğlenceli olmayan kısımları sizlere şimdi özetleyeceğim. Dedemizden yeni aldığımız çiftliğimizi kabaca düzenliyorum. Daha sonrasında Meadowlands ile beraber gelen tavuklarıma güzel güzel isimler veriyorum. Petro, Petrolos'un adı. Okey. Senin adın Twink'ti. Twink diye seni bir değiştirelim. Madem yatkınsın buna. Twink diyelim. Ve uzun ama uzun bir süre boyunca sadece balık tutuyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Balık tutuyorum, balık tutuyorum ve balık tutuyorum. Neyse evimize gidelim. Saat sekiz oldu zaten. Günler boyu balıkçılık yaptıktan sonra sonunda kendime yeni bir olta satın alıyorum.
Ee, şu arkadaştan olta alabilirim. Ve fiberglass rodumuzu aldık. Gidelim. Demetrius görev tamam değil mi?
Bu arada Demetrius'tan aldığım görevi de bitiriyorum.
Okey.
Hmm. Ama geç kaldık ya. Şeye bakacaktım da Traveler kartı. Cuma günü geliyordu sanırım. Hop. Tamam. <laughs> Zeynel abi. Eyvallah kilom. yüz yirmi. Okey. Madenimiz açıldı bu arada. Maden açıldıysa ben madene girerim. Doğru, o açıldı. Direkt o zaman bugün maden yapalım. Ee, şuraya da geçiyorum. Geri gelelim. Koşa koşa gidiyorum.
Mantıklı. Çalışmıyor çünkü. Benim eski alışkanlıklar belki bir anda pat diye asansöre giriş. Ve aynı balıkçılık gibi uzun bir madencilik serüvenine atılıyorum. Bugün şanslıyız da aslında yani. Şansımız kötü değil. Öl lan. Oo, bu kılıç ne kadar kötü ya. Basic slime öldüremedik. Bir merdiven çıksa çok sevineceğim. İnceden bir merdiven lazım. Şu an daha çok erken bunu dememiş ama daha fazla madende ilerlemeden eee, ışık saçan bir ringe ihtiyacımız var. Adını unuttum şu an. Benim hatırladığım şu parlak taşlardan merdiven çıkmıyordu bunda. Böyle bir detay hatırlıyorum. Bu ne abi? Neyi çöpe atalım? Bu gitsin. Bu da gitmesin. Okey. Dümenden de ayakkabımız oldu. Myself. Inside. What a scandal if I... Ölün. Bak. O kadar kötü bir kılıç ki. Açlıktan öleceğim. Sadece merdiven istiyorum. Sadece merdiven istiyorum. Bayıldım. Sadece merdiven istedim. Bir tane. Şimdi chest'imizi buraya koyalım. Böyle aldık. Maalesef ki dokuzuncu katta kalmanın verdiği bir hüzün. Yapacak hiçbir şey yok. Bazen işte elimizden bu kadarı geliyor. Ne bu karanlık peki? Hiç maden yok burada.
Ve hızlı bir şekilde yedinci kata geldik. Aa, hiç sevmiyorum ya. Oo, ben bir şey demem. Bununla uğraşmam. Ben onunla uğraşmam. Çıktı dursun yani. Zararı yok. Oo, çok çok üzücü oldum şu an. Bunu öldüremem ki. Tabii ki madenciliğe hedefsiz bir şekilde devam etmiyorum.
Hop. Ha.
Asıl amacım kendime oyunun en başında bir sürü sprinkler yapmak.
Köyleli koyuyor.
Oyunun başında bu aletlerden yirmi tane yaparsam toplamda seksen tane ekini otomatik olarak sulayabiliyorum. yirmi tane sprinkler için yirmi tane bakır ve yirmi tane demir bara ihtiyacım var. Onlar için grinding, grinding ve grinding. Oba. Ee, Glowring tamam. Ben zaten bunu arıyordum. Ay. Okey tamam. Küçük de olsa bir ışık saçıyoruz şu an. İyi oldu ya. Ne bu bir yaratıklar peki böyle? Fırın yapabilirim. İki fırında daha işlerimiz hızlı ve güzel olabilir sanırım. Şöyle bakayım sen. Burada gıcıklar öldürelim. Oba. Yoksa zor diğer türlü. Tamam. Hı. Hadi bakayım. Almayayım ya da şu an.
Önce envanterimi boşaltayım. Ve mümkünse e, şey yapayım. Chest. Chest diyorum şey. Furnace. Yaptım. Bir tane de bundan ısıtalım. İniyorum şu an on üç kata. Ve aldım. Leather boots verdi. <laughs> Şey vermeseydin. Hiç yoktan iyidir. Tamam. Bu atıldığım maden macerasında hasılat çok iyi olsa da bu hasılat elde ederken defalarca kez öldüm. İşte o ölümlerden bir tanesi. Yürü. Lan. Sıkı. Sık. Bak. Bak iki tane geliyor. Üç oldu. Ha öleceğim. Öldüm. Aa. Zeynel abi. Zeynel abi wake up. Linus işte adam gibi adam ya. Ve bu adam var ya. Bu adam. Bu adam adam gibi adam. Kimse sevmez köyde. Ben severim ama. Adam gibi adam. Evet, hiçbir şey kaybetmedik. Çok güzel. Damn. E bu ne kadar? beş yüz. Yani Way of the Wind iyiymiş. Yani bunu alıp bir de Triple Espresso falan içip Part bir diyor. Part iki üç de vardır herhalde. <clears throat> Onları alıp şey yapsak ki şu da iyiymiş. Price katalog da iyiymiş. Fiyatını görebilmek de iyi olur yani. Şunu satacağım ama hiç gerek yok yani. Bu ne? Başka bir şey yapılmıyor burada. Okey, gidelim o zaman. Evimize gidelim. Robin'in kayıp baltasını bulduktan sonra oyunun ilk festivali olan Ek Festival'e giriş yapıyorum.
Yapsak daha iyi olur. Şunun baltasını da alalım gelmişken. Acaba baltayı etkinlikte verebiliyor muyum? Merak ettim şimdi. Strawberry.
En iyisi hangisiydi ya? Ee, Stardew Crops. Sanırım Strawberry diyor. Ha, böyle bir sıkıntı var. Şu anda hangi gündeyiz? on üçüncü gündeyiz. Yemez. Mantıksız yani almamız. Carrot almak daha mantıklı. üç günde şey oluyor. Yani on bir. Günde ortalama on bir kazandıracak.
Ee, o yüzden Stover'i almayacağım. Shane'le konuşalım. Linus'la zaten konuştuk. Ee, bu arkadaşla hiç konuşmadık. Bununla konuşmamıştık. Masadan yemek alamıyoruz. Ee, bu ha okey <laughs> o işe yaradı, tamam, güzel. Bir görevi de aradan çıkarttık. Ee, doktorla konuşalım. Pam'la konuştuk, konuşmuşuz. Senle konuşalım. Senle konuşalım. Senle konuşalım. Merhabalar Leah. Harriet. Abigail. Sam. Sebastian. Doctor. Hayley. Alex. Aşağıda birileri var mıydı? Yoktu. Çocuklar. Teyze ve amca var. Jazz. Vincent. Balıkçımızla sanırım konuşmuştuk. Ama emin değilim. Tanıştık mı herkesle? Penny ve doktor mu? Yok, Penny ve şey. Penny nerede? Penny yok. Ben mi göremedim? Penny klasik yerinde mi acaba? Yok. Penny. Penny şurada Maru'yla beraber. Okey. Şununla konuşulabilse keşke aradan. Neyse, onunla çanta aldığım gün konuşurum. Ee, galiba başlatacağım şu an. Hadi başlayalım. Exclusive price. Hayır hocam, bekle.
Şimdi şuradan yukarı çıkacağız. Oradan yukarı çıkacağız. Sol, ondan sonra yandan aşağı böyle böyle.
Okey. Çekil. Çekilin. Ya nerede yumurta? Burada yumurta var diyor. Durduramıyorum da oyunu. Aa, şey bozuk. Ya oğlum. Kazanamayacağız. Orada yumurta yoktu. Bozulmuş mu? Ya da yanlış şeye mi baktım? Tabloya mı baktım acaba? Hop. Şöyle aldım. Hayır ya koyayım. Umarım kazanırız.
Çilek bugün ekersen yetişiyor anca. E, yani anca yetişiyor da işte e, çok kazandırmaz. Aa, ben kazandım. Kötü oynamamıza rağmen kazandım. Ve exclusive hediyeyi de almış bulunduk. Teşekkür ederim. Çok güzelleştirdi beni. Bunu tamamladık. Hey, yatalım. Yarın çanta alayım. Ee, ve maden yapmam lazım. Demir bulmam lazım. Toplamda üç tane kılıç kazandım ama şimdi sizlere en güçlüsünü göstereceğim. Şu Lewis'le de e, konuşalım. Gelmişken. Buradan mı konuşuyorum sen? Nasıl konuşacağım seninle ben? Lewis şu mu? Bu. Oh, damn. Çok iyi oldu bu. Çok iyi bu silah. İyi. Gittim ya ben şimdi o şeyleri, yaratıkları. Gittim, öldürdüm yani. Çok iyi. Sprinkler yapana kadar bir şey ekmeyeceğim. Sprinkler yapamıyorum da. Her türlü ekeceğim yani. Nasıl yapamıyorum ya sprinkler? Ha, olmadı. Biraz şey yaparız ya. Ee, iki üç tane ekeriz, bir şey olmaz yani. Ama okuduğum kitaplar nerede bakacağım? Ha, burada. Sadece şunu okudum ya. Ee, keşke onu okusaydım, bunu satsaydım ama. Bizim mallık seviye. Biziko mallık seviko. Ve en sonunda asıl hedefimi gerçekleştiriyorum. Heh. Okey. Kötüymüş. yirmi dört tane yapabiliyorum aslında. yirmi tane mi yapsam? yirmi dört tane mi yapsam? yirmi dört tane yapabilirim ya. Mayonez makinesi, mayonez makinesinden de yaparız. Benim yaptığım düzen en iyi düzen değil tabii ki. Siz internetten daha iyi sprinkler düzeni bulabilirsiniz. Ama şimdilik böyle oldu.
bir, iki, üç şöyleli öyleli koyamam. Hmm. Komple buradayım. Twitch'te yokum. Kompleli buradayım. Ve belki de uzun bir serinin ilk bölümünün sonuna gelmiş bulunduk. Ne kadar uzun olur veya daha uzun olur mu bilmiyorum. Söz vermeyeceğim ama uzun olur diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.